Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Ben daha önce kalanşolarımı sizlerle paylaşmıştım. O videolarıma çok ilgi gösterdiniz her ikisine de. Size çok teşekkür ediyorum. Çok sorular aldım. Çiçek açması için ne yaparız diye. Bir de ne kür veriyorsun diye soranlarınız çok. Yapraktan nasıl üretim yapacağınızı soranlarınız çok. Hepsine şimdilik değineceğim arkadaşlar. Öncelikle kalanşolarıma bir bakalım şöyle. Kaç gündür yağmur yağıyor. Bugün hava güzel, güneşli. Bunlar da güneşi görünce tomurcuklarını açmaya başlamışlar. Yani tomurcuk olanlar açılmaya başlamış şöyle. Çok güzeller. Ben kalanşo çiçeklerini çok seviyorum arkadaşlar. Benim gibi çok sevenleriniz de var. Çok sevmekte de haklısınız. Ben bu çiçeğe kendimce bereket çiçeği diyorum arkadaşlar. Çünkü çiçeği uzun süre bitmiyor. Biri solarsa hemen diğeri açıyor. Sanki sırayla birbirlerini takip ediyorlarmış gibi. Bakar mısınız ne kadar güzel, çok şık bir çiçek. Hem duruşu hem rengi hem de böyle görsel olarak kattığımız yerleri çok güzel süsleyebiliyor. Bol çiçek açtırmak için ne yaparız diye soran takipçilerime şimdilik ne gibi bilgiler veririm onlardan bahsedeceğim. Ben henüz çiçeklerime bir kür yapıp vermedim, yani kalanşolarıma. Tabii kürler yapıp vereceğim ara ara. Onları da sizlerle paylaşırım. Sizlerin de çiçeğiniz bu şekil bol bol tomurcuk ve çiçek açsın istiyorsanız gece hiç ışık almayan bir yerde tutabilirsiniz. Gündüzde bol ışık alırsa çiçekleriniz böyle güzel güzel çiçek açacaktır. Yani sizi çiçeksiz bırakmayacaktır. Benim bu çiçeklerim, ben diğer videomda zaten izleyen arkadaşlar biliyor. Yapraktan üretim yapmıştım. Bunlar hepsi o. Birçoğu. Sadece anne olan şu. Onu göstermek istiyorum. Bakın şu. Şu dal. Onu da bir oduna sabitledim bu şekilde. Hepsini bundan üretim yaptım. Bu gördüklerinizi.
Şu kutunun içerisinde yapmıştım. Sadece hepsini aldım. İki tane kaldı burada. Bunlar da şimdilik burada duracaklar. Daha sonra başka saksılara alacağım bunları da. Yapraktan üretim çok basit arkadaşlar. Çok da kolay. Herhangi bir yaprağını şöyle kopartıyorsunuz. Elinizle şu şekil. Direkt toprağa sapladığınız zaman şu şekil. Bir süre sonra filizleniyor. Filizlendiği sene de o sene, yani üstünden bir sene geçmeden de çiçek veriyor. Benim filiz şeylerim, sürgünlerim. Bu senenin sürgünleri arkadaşlar. Küre gelince de ben bir kür yapıp sizlerle paylaşacağım onu. Hava güzelken bir video çekip hemen sizinle paylaşmak istedim. Bu gün ışığından da yararlanmak için. Çünkü ışığı çok güzel şu an. Şöyle kısa olarak diğer çiçeklerimi de gezip videomu bitirelim. Şeker begonyamın üzerinde de ara ara çiçekler açmaya devam ediyor. Bıtır çiçeğimiz çok güzel gelişti. Bunlar da çili begonyalarım, merak eden arkadaşlar için. Bakın şu köşedeki çok güzel oldu. Çok güzel gelişmeye devam ediyor. Açık havada durmasına rağmen. Ekmiş olduklarımda filiz vermeye başlamışlar. Bakar mısınız? Hem kök kısmından hem de gövde kısmından sürgün vermeye başlamışlar arkadaşlar. Burada da kaktüslerim var. Şu kaktüsüm çok güzel oldu. Soğuk havalar adeta bunu coşturdu arkadaşlar. Bunun da toprağını değiştirmiştim. Toprağında neler var? Başka bir videoda ayrı olarak buna bir video çekip sizlere anlatırım arkadaşlar. Kalanşoların başına gelip oradan videomu bitirmek istiyorum. Kalanşolar hakkında sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorarsınız arkadaşlar. En kısa zamanda hepinize dönüş yapıyorum. Benim sizlere söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.